Minişler sihirli buzdolabı. İyi seyirler. Hadi gel kızım, ben markete gidiyorum buzdolabı almaya. Bizim soğutucumuz bozulmuş da. Tamam anne, ben birazdan geliyorum. Hazırlanayım öyle. Aslında hazırım, hadi gidelim. Tamam o zaman. Arkadaşlar bu arada ben e, elime oje sürdüm, o yüzden e, yani videoyu bozmasın. Neyse. Hadi kızım gel. Tamam. Ve markete gelirler. Bence bu harika bir buzdolabı. Evet. Ve eve giderler. Ay canım çok e, dondurma çekti. En iyisi alayım. Aa, açılmıyor. Hem, burada bir yazı yazıyor. Golenemina Şaram Kalamna. Buzdolabı açılsın. Merhaba. Ay, oy, oh. Sen küçük şey. Buzdolabının açılmasını istiyorsan bu sözcüğü söyleyip açabilirsin. Ama sakın beni kimseye söyleme. Ama annem yemek yaparken buradan bir şeyleri alması gerek ve seni görmemesi gerek. O zaman ben de saklanayım. Yani ben uykudaydım, ben de böyle aa diye bir ses geldi. Ben de onu takip ederek seni buldum. Sadece bir kişinin beni görmesi gerek. O da sendin. Yıllar yıllar önce bir tane profesör varmış. İşte o buzdolabını o, ya, bu, o yapmış. Ben de böyle ortaya çıkmışım, anladın mı? <gasps> İnanamıyorum. Sen çok değerli olmalısın. Ee, eğer buzdolabını kapatırsan ben buzdolabının içinde yaşamaya devam edeceğim. Sakın kapatma, yoksa odana gidemem. Ee, o zaman annem kızar bana. Benim evim orası, ne yapabilirim? Annem kızar o zaman bana. Bu da bozulur. Bu bozulan bir şey değil ki. Bu özel bir şey. Özel. O profesör nasıl öldü biliyor musun? Zehirli madde kullandı. Yani beni yapmak için zehirli bir madde kullandığı için öyle. Ha, tamam gel.
Annen kızmaz değil mi? Kızmaz. Tamam. Öf, bu çocuk da açık bırakmış buzdolabını. Ah, o neydi öyle? Allah Allah. Herhalde hayal gördüm. Bu da böyle bir şey. Ah, nereye gittin? Aa, annem buzdolabını kapatmış olmalı. Ah anne, ah. Neyse söylemeyeyim en iyisi. Of ya. Ne yapabilirim? Ah, oh, hayır. Annesi buzdolabını kapatmış olmalı. Olamaz. Ah, ben uydurarak bir şey söyleyeceğim. Her cümlede herhalde açılıyordur. Hmm. Hadi güle güle. Aslında ben orada hiç donmuyorum biliyor musun? Yıllar yaşayabilirim. Hiç orada buz kalıbı olmuyorum. Wow. Tamam o zaman. Annem geliyor. Hadi çabuk. Aslında ben tek girebilirim ama kapat bence. Tamam. Ay pardon arkadaşlar. Ay yeter. Mahvoldu video neyse. Özür dilerim göründüysem. Arkadaşlar çok özür dilerim ama arkadaşlar bakın. Neyse. Bay bay, ben gider. Kaçar da diyebiliriz. Bay bay. Bir türlü izleyemediniz ama ya. Uzattığım için özür dilerim neyse. Hemen kapatıyorum. Ya. Ne yapıyorsun bu mutfakta? Ee, şey ben acıkmıştım da yedim dondurma dondurma işte. Tamam kızım. Evet arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, abone ol, abone olmayı, istek videolar göndermeyi, güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hmm.
Bye. Bye. Görüşürüz. Bye bye. Hmm. Hmm.